Evet, yüzümüzü güldüren kar ince ince de olsa geldi. Az hiçten iyi. Buna şükür. Şehrin ihtiyacı var, bizim ihtiyacımız var. Buna şükür. Muhteşem, muhteşem güzel.
Cümle alem duydu beni, sen duymadın vicdansız. Ne oldu oldu artık, saklaması imkansız. Çocuklar bile biliyor, Ali Ayşe'yi seviyor. Çocuklar bile söylüyor, Ali Ayşe'yi seviyor.
İyi geceler Türkiye. <laughs> Mü- müthiş. Hani şimdi evde oturuyoruz, oturduğumuz yerden alo diyoruz. Böyle kardeşler atlıyor motora, hani koştur koştur geliyorlar bir an önce yetiştirelim diye.
Buraya kadar kaydı yani.
Hasan Dağı eteklerinden Yiğidoğlu Yiğit. Aha da Lokman kardeşim. Biraz önce müşterisine dürümü teslim etti.
Eyvallah Murat abi.
Diyor ki abi hedefte Topkapı ya da Bakırköy var. Allah ayağına taş değdirmesin.
Amin. Size bekliyor.
Hayır, hayırlı işlerin olsun.
Allah'a emanet.
Selametle çal.
Kampüsün içi kuzey güney gibi. A kapısı yakınında kar yok. Yukarısı hafiften Uludağ meyyal olmuş. B kapısı tarafı. Madem anlardan ibaret yaşamak dediğimiz şey, o zaman anın hakkını verelim dedik vesselam.